Herkese merhaba. Bugün sizlerle hesap sistemde nasıl aktif tutulur veya hesabımızı aktif edebilmemiz için ya da aktif tutabilmemiz için hangi prosedürlerini yerine getirip hangi işlemleri yapmamız gerekiyor? Bu konuyla ilgili bazı bilgiler paylaşmak için bu videoyu sizlerle çekiyorum. Bildiğiniz üzere sistemimizde her ay aktiflik adı altında bir madde yer almaktadır. Yani sizin her ay bazı kriterleri yerine getirerek veya bazı işlemleri yaparak hesabınızı aktif tutmanız gerekiyor. Keza komisyonlardan yararlanabilmek, promosyonlara dahil olabilmek veya yapılan işlemlerden hesabınıza puan gelebilmesi için. Çünkü inaktif durumda veya aktif olmadığı durumda bu tarz işlemlerden yararlanamıyorsunuz. Hepinizin sormuş olduğu bir soru var. Öncelikle ona bir cevap vererek bu konuya başlamak istiyorum. Benim aktiflik tarihim nasıl belirleniyor? Sizin aktiflik tarihiniz sistemde vermiş olduğunuz ilk siparişin tarihi olarak belirleniyor. Yani sisteme birinde kaydoldunuz diyelim ama siz ilk siparişinizi üçünde verdiniz. Bu doğrultuda sizin aktiflik tarihiniz her ayın 3'ü olarak sisteme kaydediliyor ve bu şekilde devam ediyor. Herhangi bir şekilde değişme imkanı söz konusu değildir. Bir ekleme daha yapmak istiyorum. Bazı hesaplar, örnek veriyorum, ayın 29'u, 30'u, 31'inde ilk siparişlerini verdiklerinde sistem otomatik olarak sizin aktiflik tarihinizi her ayın 28'ine fixler. Bunun sebebi ise bazı ayların 29, bazı ayların 30, bazı ayların 31 çekmesi ki böyle durumlarda sizin aktiflik tarihinizde artma ve azalma söz konusu olabilir. Şirket bunun önüne geçebilmek için bu tarihlerde verilen siparişleri veya bu tarihlerde olan aktiflik tarihlerini otomatik olarak her ayın 28'ine fixleyerek işlem yapmanızı sağlıyor. Örnek bir hesap üzerinden ilerlemek ister isek şu şekilde görüntüleyebiliriz. Bu göstermiş olduğum hesabın aktiflik tarihi her ayın 14'ü. Yani hem sisteme kayıt olduğu tarih 14 hem de aynı gün içerisinde paket aldığı için aktiflik tarihi her ayın 14'ü olarak belirlenmiş gözüküyor. Yapmanız gereken iki işlem var hesabınızı aktif tutabilmeniz için. Öncelikle birinden başlayalım. Birincisi, sizin aktiflik tarihinizden önce kendi sponsorluğunuzda altınıza en az 60 CV'lik bir satın alımla kişi kaydettiğinizde sistem otomatik olarak sizi bir sonraki ayda aktif tutuyor ve herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Ama ve lakin diyelim ki altınıza birini kaydedemediniz. Ben nasıl sistemde aktif kalacağım? İkinci yöntem ise Aktiflik tarihine kadar herhangi bir kişi kaydedemedi iseniz sizin sistemdeki aktiflik tarihinizden itibaren bir haftalık süre içerisinde en az 60 CV'lik bir kendi hesabınızdan ürün satın alımı gerçekleştirmeniz gerekiyor ki sistem sizi bir sonraki ay yine aynı şekilde aktif tutsun ve aktif kalmanıza yardımcı olsun. Zaten bildiğiniz üzere siz ilk siparişinizi verdiğinizde sistem sizden bir Smart Delivery oluşturmanızı istiyor. Yani Smart Delivery önceki videolarda da paylaştığım gibi her ay size otomatik olarak gönderilen, sizin oluşturmuş olduğunuz sipariş doğrultusunda sistemdeki kredi kartından otomatik çekim yapılan ve istediğiniz ürünleri her ay otomatik size gönderen bir paket türüydü biliyorsunuz. Smart Delivery işleminde kaydetmiş olduğunuz kredi kartından öncelikle aktiflik döneminden başlayan bir haftalık süre içerisinde ilk 4 gün sizin kredi kartınızdan zaten çekim yapmayı dener. Eğer kredi kartınızı aktif kullanıyor iseniz zaten 60 CV'lik Smart Delivery otomatik olarak çekileceği için sizin herhangi bir şekilde işlem yapmanıza gerek kalmadan otomatik işlem doğrultusunda sistem sizin aktifliğinizi yapacaktır. Fakat diyelim ki Smart Delivery'niz yok ve sistem sizin kartınızdan gerekli kontrolleri veya deneme çekimlerini gerçekleştiremedi. Bununla alakalı olarak zaten size Jeunesse tarafından bir bilgilendirme maili gelmektedir. Son 3 gün içerisinde olduğunuza dair. Son 3 gün içerisinde de sizin manuel olarak kendi hesabınıza giriş yaparak istediğiniz bir kredi kartından veya istediğiniz bir karttan en az 60 CV'lik bir kendi hesabınızdan satın alma işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra zaten bir sonraki ayki aktiflik dönemine kadar hesabınızı aktif tutabiliyorsunuz. Çünkü inaktif olduğunuzda hem komisyonlardan yararlanamazsınız, hem girilen paketlerden herhangi bir puan gelmez veya o ayki güncel promosyona dahil olamazsınız. Olsanız dahi zaten herhangi bir şekilde promosyon kurallarında yer alan ilk madde aktif olmanız gerektiği için bu şekilde herhangi bir promosyon puanından, promosyon komisyonundan veya promosyon kazancından kazanç elde etmeniz mümkün olmuyor maalesef. Onun dışında son olarak da zaten puanlarınız siliniyor. Yani bu zamana kadar yapmış olduğunuz puanlar hesabınız inaktife düştüğünde otomatik olarak sizin hesabınızdan siliniyor ki dikkat etmeniz gereken bir husus bu aslına bakarsanız. Çünkü uzun süre çalıştığınızı varsayarsak bütün emeğinizle kazanmış olduğunuz puanlar hesabınız inaktife düştüğünde sizden otomatik olarak silinebiliyor. Ama bununla alakalı da korkmanıza gerek yok veya endişelenmenize. Çünkü şirket bu tarz durumlarda sizin puanlarınızı geri alabilmeniz için size bir defaya mahsus istisna göstererek talebiniz doğrultusunda ve hesabınızı tekrardan aktif yapmanız doğrultusunda Puanlarınızı tekrardan eksiksiz bir şekilde geri yükleyebiliyor, bilginiz olsun. Umarım vermiş olduğum bilgiler sizler için yararlı ve faydalı olmuştur. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya sorular olur ise dilediğiniz zaman benimle iletişime geçip sorularınızı bana yöneltebilirsiniz. Ben de seve seve tüm bildiklerimi size aktarırım. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.